Sığacıkta artık rüzgar bile daha yavaş esiyordu. Gölgeler dağılmış, ateş sönmüş, türbe sessizleşmişti. Zehra, yorgun ama dimdik ayakta. Yunus'un elini hala tutuyordu. Ocağın küllerinden ince bir duman yükseliyor. Sabahın kızıllığına karışıyordu. Ama Zehra'nın gözleri uzaklara, çok uzaklara bakıyordu. "Gölgeyi reddetmediniz, onu dönüştürdünüz," demişti toprak. Ama dönüşüm bedel isterdi. Yunus sordu. "Bitti mi?" Zehra başını salladı. "Gölgeler bitti. Ama ben bitmedim henüz." Yunus'un gözleri doldu. Bir çocuğun değil, bir tanığın gözleriyle baktı Zehra'ya. "Sen de gideceksin değil mi?" Zehra gülümsedi. İlk defa o gece gülümsedi. Cadının yolu böyle. Sessizlikte. Kendinden vazgeçerek, başkasının nefesini koruyarak. Yunus'un dudakları titredi. Ellerini Zehra'nın ellerine bastırdı. "Gitme, lütfen gitme. Sen olmadığında ben yine kaybolacağım." Zehra eğildi. Çocuğun alnına bir öpücük kondurdu. "Senin içinde artık ışık var. O ışık seni korur. Ben sadece yoldum." Cadının yolu. Geriye dönmeden yürümeye başladı. Adımları mezarlığın sınırını geçtiğinde toprak usulca çatladı. Gökyüzü griye döndü. Ağaçlar başlarına eğdi. Bir veda gibiydi. Sessiz ama çok derin bir veda. Ve Zehra, türbenin arkasındaki kırmızı toprağın üstüne geldiğinde durdu. Son bir kez geriye baktı. Yunus oradaydı. Ağlıyordu. Zehra gözyaşlarını göstermedi. Yüzünü gökyüzüne çevirdi. Gözlerini kapattı. Ve sonra toprak onu çağırdı. Ayaklarının altındaki taşlar çatladı. İnce bir alev çizgisi yükseldi ve bedenini sarmaladı. Ama bu ateş yakmıyordu. Bu bir geçişti. Zehra'nın bedeni rüzgara karıştı. Saçları havalandı ve sonra ışıkla dağıldı. Ertesi sabah köy halkı mezarlığın girişinde bir çocuk buldu. Yalın ayaktı ama gözleri pırıl pırıldı. Elinde yere çizilmiş bir sembol vardı. İnce bir spiral, ortası boş. Sonsuz doğa açılır gibi. Yanına yaklaşan yaşlı bir kadın sordu. "Adın ne evlat?" Çocuk cevap verdi. "Ben Yunus'um ama cadının yolu buradan geçti. Şimdi sıra bende. Zehra'nın yolu burada bitti. Ama onun sustuğu yerden hikayeler başlar."